Şanlıurfa Barosu Konferans Salonu'nda düzenlenen töre oyunu izleyenlerin beğenisini topladı. Yönetmenliğini Faruk Bardakçı'nın yaptığı, Turgut Özakman'ın tiyatroya uyarladığı töre oyunuyla bölgenin geleneksel töreleri ve toplumsal yapısı yansıtılarak seyircilere kültürel bir deneyim yaşatıldı. Amaçlarının bölgede devamlı kan akmasına sebep olan törelere dikkat çekmek ve tiyatro yoluyla da olsa mesaj vermek olduğunu söyleyen oyun yönetmeni Faruk Bardakçı, bölgede töre adı altında başlayan ve yıllarca süren kan davaları nedeniyle çok acılar yaşandığına dikkat çekti. Bardakçı, tiyatro topluluğu olarak duyarlılık göstermek için bu oyunu hazırlamayı düşündüklerini de sözlerine ekledi.
Maalesef bölgemizde kan davaları, töre, geleneksel anlamda çok acılar yaşanıyor. Biz de bir tiyatro topluluğu olarak buna duyarlılık göstermek için bu oyunu hazırlamayı düşündük. Töre iki aile arasında yaşanan kan davasından kaynaklı düşmanı evine sığınıyor. Ondan sonra töremizde evimizde de vurmak var mıdır şeklinde. Evde olduğu sürece hiçbir şekilde kimse karışmıyor buna. Tam evden dışarı çıktıktan sonra maalesef yine öldürülüyor, yine kan davası devam ediyor. Bizim de amacımız bu kan artık dursun. Yani hep birileri ölüyor, hep birileri yanıyor, hep analar ağlıyor. Çocuklar yetim kalıyor, öksüz kalıyor. Umarım bölgemizde, ülkemizde bu tür olaylar artık yaşanmaz.